Değerli yurttaşlar, bugünkü basın toplantısına öncelikle terör saldırısı sonrası yaşamını yitiren yurttaşlarımızı anarak başlamak istiyoruz. Yaşamını yitiren bütün yurttaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyoruz. Halk düşmanı terör saldırısını kimden gelirse gelsin kınıyor ve lanetliyoruz. Yine aynı şekilde Kilis'te yerleşim yerlerine yapılan roketli saldırılar sonrası yaşamını yitiren yurttaşlarımızın acısını buradan paylaşıyoruz. Sivil yerleşim yerlerine yapılan saldırıyı lanetliyoruz. Ölen öğretmenin yaşamını yitiren çocuklarımızın acısını bir kez daha paylaşarak teröre, savaşa ve her türlü halk düşmanı eylemi buradan bir kez daha protesto ediyoruz. Değerli yurttaşlar, bugün Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerimizi fedakarca ve büyük emeklerle ülkenin gençlerini yetiştiren öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. yirmi yıllık A K P iktidarı döneminde sorunları katmerlenerek artan bütün eğitim emekçilerinin mücadelesini selamlıyoruz. A K P polisi tarafından coplanan bu ülkenin eğitim emekçilerine reva görülen şiddeti ve uğradıkları haksızlıkları basın toplantımızda bir kez daha kınıyoruz. Değerli yurttaşlar, Son on yılda bombalı katliamlar yaşayan Türkiye, bugün bir kez daha halk düşmanı bir terör saldırısı ardından yeni bir savaş tehlikesiyle yüz yüzedir. Daha önce Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri operasyonların bir başkası A K P tarafından yeniden gündeme getirilerek emekçi halkımız yeniden savaş siyasetiyle karşı karşıya bırakılmaktadır. yirmi yıllık A K P iktidarı bugün gelinen nokta itibariyle ülkemizi ekonomik krize, teröre ve savaş siyasetine teslim etmiştir. Ekonomik krizin yükünü çeken ve bedelini ödeyen emekçi halkımız şimdi de terör ve savaş siyasetinin arasında sıkışmış durumdadır. Terör saldırısı gerekçe gösterilerek başlatılan askeri operasyon, A K P'nin milliyetçi hamasetine meze edilerek yeni bir maceraya ülkemizin sokulmasına neden olacak tehlikeler barındırmaktadır. Yurttaşlar, öncelikle ekonomik kriz, terör ve savaş tablosu A K P'nin eseridir. A K P'nin yirmi yıllık iktidarının doğrudan ve temelden sonucu olan bu tablo, A K P iktidarda kaldıkça değişmeyecektir. Sorunun kaynağı olanların bu tabloyu değiştirmesi mümkün değildir. Tersinden terör, savaş ve ekonomik kriz tablosunun ortadan kalkmasının ilk ve gerçek şartı A K P iktidarından ülkemizin derhal kurtulmasıdır. A K P iktidarda kaldıkça ülkemizin başı beladan kurtulmayacaktır. yirmi yıllık A K P iktidarının kuş bakışı değerlendirmesi bile yaşadığımız gerçekliğin özetini somut olarak sunmaktadır. yirmi yıl boyunca değerli yurttaşlar, kanlı katliamlar, bombalı terör saldırıları, darbe girişimi, OHAL, sınır ötesi askeri operasyonlar, kumpas davaları, yolsuzluklar, sığınmacılar sorunu, toplumsal çürüme, ülkenin uyuşturucu trafiğinin merkez üssü haline getirilmesi, tarikatlardaki istismar vakaları Türkiye'nin yakın tarihinin sayfalarında yerini aldı. Hepimiz biliyoruz. yirmi yıllık A K P iktidarı tarihe katliamlar tarihi olarak geçmiştir. Böylesi bir iktidarın ve rejimin bugün Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu sorunları çözmesini beklemek, A K P ve M H P'nin teşkil ettiği gerici faşist iktidarın propagandasına boyun eğmektir. Emekçiler şimdi de milli çıkar hamaseti ve teröre karşı duruş söylemiyle yeni kurgulara ikna edilmeye çalışılmaktadır.
Değerli yurttaşlar, savaş istenen ve övülmesi gereken bir olgu değildir. Maharet, ülkeyi ve askerleri savaşa sokmadan ülkenin çıkarlarının korunmasıdır. Bugün ülkemizin terör sorunu ile karşı karşıya kalması gerekçe gösterilerek sermaye devleti bütün kanatlarıyla savaş siyasetine destek istemektedir. Ancak Türkiye'nin terörün hedef ülkesi haline gelmesinin ana nedeni ise unutturulmak isteniyor. Terörün kaynağı olarak Suriye'nin kuzeyinin gösterilmesi ve son terör saldırısının failleri olarak gösterilenlerin Suriye'den ülkemize sığınanlar arasından çıkması, Türkiye'nin neden terörün hedef haline geldiğinin sorusunu sormayı da zorunlu kılmaktadır. Bu sorunun yanıtı değerli yurttaşlar açıktır. A K P'nin dış politikasının yanlışlığıdır. A K P doğrudan A B D emperyalizminin taşeronluğunu üstlenmiş. Suriye'nin bölünmesi ve parçalanması siyasetine ortak olmuş, A B D emperyalizminin ve İsrail'in çıkarlarına hizmet etmiş, cihatçı terörün destekçisi olmuş, Suriye'nin kuzeyine A B D emperyalizminin yerleşmesine neden olmuştur. A K P'nin cihatçı, mezhepçi dış siyasetinin ve A B D-İsrail çıkarlarına hizmet etmesinin bedelini başta Suriye ve Türkiye halkları, özelde Türkler, Araplar ve Kürtler ödemiştir, ödemektedir. Değerli yurttaşlar, bugün Suriye'nin kuzeyine savaş başlatma gayreti içinde bulunan A K P M H P iktidarının ülkemizi savaşa sokmanın hesabını vereceklerine bu durumdan övünme payı çıkarmaları tam bir akıl tutulmasıdır. Türkiye'yi savaşa sokmak durumunda kalmak övünülecek bir durum değildir. yirmi yıl sonra Türkiye'yi terörün hedefi haline getirmişseniz, ülkeyi savaşa sokmak durumunda kalmışsanız, önce bunun muhasebesi yapılmalı, kimlerin Türkiye'yi bu noktaya getirdiğinin hesabı sorulmalıdır. Yıllardır ülkenin bölünmez bütünlüğüne vurgu yapanların, daha önce Irak'ı bölen A B D'nin şimdi de Suriye'yi bölmesine hizmet ettikten sonra A B D karşıtı kesilmesi ya da Türkiye'nin milli çıkarlarını koruduklarını savunması gayri ciddidir, tutarsızdır, sahtekarlıktır. Türkiye'yi tehdit eden terör, bombalı katliamlar ve Suriye'deki açık gerçek. Cihatçı çetelerin ülkemizde cirit atması, A K P ve M H P'nin ülkenin milli güvenliğini korumak bir yana, tersinden koruyamadıklarının kanıtıdır. Savaş siyaseti bu açıdan Türkiye'nin çıkarlarını değil, A K P M H P iktidarının korunması, rejimin ve şahsım devletinin bekasını korumak için milli güvenlik kılıfıyla sunulan bir yanılsamadır. Bugün Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı dış politika ve güvenlik sorunları A K P ve M H P merkeze konmadan analiz edilemez. Özetle değerli yurttaşlar, özetle <clears throat> A K P ile ülkenin milli çıkarları korunamaz. A K P söz konusu ülke çıkarı ve halkın huzuru ise bir milli güvenlik sorunu olarak görülmelidir. Bugün Ukrayna üzerinden Rusya yapılmaya çalışanlarının bir benzeri Kuzey Suriye üzerinden Türkiye'ye uygulanmakta planlanmaktadır. Bu açık gerçek görülmeden emperyalizmin oyunları bozulamaz. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik müdahalesini karşıya alanların Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri operasyonu alkış tutmanın çelişkisi bir yana, A B D emperyalizmini karşıya almadan ortaya konulacak her türlü siyasetin başarı şansı da bulunmuyor. Bugün Orta Doğu halklarının en büyük düşmanı emperyalizmdir. Emperyalizm Orta Doğu'ya müdahale ederek ılımlı İslamcı rejimlerle kendisine bağımlı devletler kurmaya çalışmış. A K P'nin de temsil ettiği ılımlı İslamcılık projesi çökünce Kürt siyaseti emperyalizmin şemsiyesi altına alınarak Suriye'nin parçalanması siyaseti devreye sokulmuştu. Dün A B D ile ılımlı İslamcılık projesi üzerinden ortaklaşanların bugün A B D emperyalizminin Suriye siyasetinin sonuçlarından şikayet etmesi ve buna karşı hamle yaptığını dile getirmesi en hafif deyimle aymazlıktır. A B D emperyalizmi Suriye'den çıkarılmadan Suriye sorununun çözümü mümkün değildir. Orta Doğu halklarının barış ve kardeşliğinin tesis edilmesi A B D emperyalizminin Suriye'den çıkarılması üzerine bina edilecek bir politikadan geçer. Suriye'nin kuzeyindeki gerçeklik A B D emperyalizminin yeni Sykes-Picot'udur. Bu çalışmadır. Dün Orta Doğu'nun sömürgeleşmesi anlamına gelen bu proje, bugün bölge halklarının kurtuluşu ve özgürlüğü anlamına ise asla gelmeyecektir. Kürt siyasetinin bütün bölmeleriyle emperyalist projeden medet umması işi ise işin başka bir boyutudur. Biz komünistlerin Kürt siyasetinin işbirlikçiliğine yönelik eleştirilerimiz zaten biliniyor.
A K P'nin işbirlikçi dış politikasının bir benzeri bugün Irak ve Suriye'nin kuzeyinde Kürt siyaseti tarafından yürütülmektedir. Orta, ortadaki gerçek ise Türk ve Kürt ve Arap halklarının düşmanlığı ve savaşı, kazanan ise emperyalizm olmaktadır. Değerli yurttaşlar, İstanbul Beyoğlu'nda halk düşmanı terör saldırısının üzerindeki sis perdesi henüz kalkmamıştır. Böylesi bir saldırının kimler tarafından gerçekleştirildiğine dair ortaya konan bilgiler kamuoyunu ikna etmemiştir. yedi Haziran bir Kasım süreci olarak bilinen ve ülke siyasetinin bombalı katliamlarla şekillendirildiği yakın tarihte yaşanan bombalı terör katliamları üzerindeki soru işaretleri orta yerde duruyor. Bu saldırının karanlık noktaları ortaya çıkarılmadan seçim öncesi ülkeyi savaşa sürükleyerek savaşı bir seçim siyaseti haline getirme girişimiyle karşı karşıyayız. A K P tarafından gündeme getirilen Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri operasyon, sığınmacılar, Suriye'nin bölünmesi, cihatçı terör grupları gibi onlarca sorunun çözümüne yönelik olmadığı gibi diplomatik hiçbir adım atılmadan gündeme getirilmiş olması da böylesi bir operasyonun seçim siyasetine savaşın meze edilmesi tezini güçlendirmektedir. Bu ülkemizin çıkarlarını değil, Erdoğan'ın şahıs devletinin çıkarlarının korunup korunmadığı bugünkü siyasi ortamda üzerinde düşünülmesi gereken temel noktaların başında gelmektedir. Eğer böyle değilse değerli yurttaşlar, başta Suriye olmak üzere Orta Doğu'da emperyalizmin ve onun vesayeti altında Suriye'nin bölünme siyasetine ortak olan Kürt siyasi güçlerinin başka emel ve hedeflerine karşı harekete geçilmişse ve bunun aracı olarak terör devreye sokulmuşsa, bu durum derhal açık olarak ortaya konmak zorunda. Kuzey operasyonu emperyalizmi karşıya almadan ve Suriye devleti ile görüşülmeden gerçekleştirilmesinin inandırıcılık sorunu bulunmaktadır. A B D karşıya alınmadan A B D icazetli bir operasyonun ne Suriye sorununu çözmesi ne de Kürt sorununda barışı gündeme getirmesi mümkün değildir. A B D emperyalizmiyle mücadele edilmeden ülkenin milli çıkarları korunamaz.
Terör saldırısı gerekçe gösterilerek Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri bir operasyon, Suriye sorununun çözümünü kolaylaştıran değil, tersinden yanan ateşe benzin dökecek bir adım olacaktır. Bununla birlikte değerli yurttaşlar, Suriye sorununun çözümüne yönelik atılması gereken adımların bu savaş siyasetiyle akamete uğraması büyük olasılıktır. A B D emperyalizminin kurduğu oyunlara karşı askeri operasyon seçeneğinden önce alınması gereken adımlar olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek gerek. Ama öncelikle A B D emperyalizmine karşı bölge ülkelerine ilişkinin derhal kurulması gerekiyor. Cihatçı çetelere verilen destek kesilmeli, Suriye devletinin egemenliği ve toprak bütünlüğüne yönelik altına imza atılan anlaşmanın gerekleri yerine getirilmelidir. Önce bunlar yapılmalıdır. Mesele sadece Suriye'nin kuzeyindeki Kürt bölgesinin A B D emperyalizminin vesayeti altında bulunması sorunu da değildir. Aynı zamanda A K P'nin vesayeti altında cihatçı çetelerin hüküm sürdüğü şeriat emirliği de ülkemiz açısından büyük tehdittir. Bu tehdidi yok sayarak meseleye Türk-Kürt çatışması ve kutuplaşmasına döndürerek Suriye siyaseti örülemez. Ancak böylesi bir bütünlükle Suriye siyaseti değerli yurttaşlar ele alınmak durumunda. Daha düne kadar A B D emperyalizminin taşeronluğunu üstlenen A K P'nin dış siyasetteki tutarsız ve ilkesiz tutumu ortadayken, bugün Suriye'nin kuzeyine yönelik bir askeri operasyonun da ülke çıkarlarına ne kadar hizmet ettiği şüpheli ve tartışmalıdır. İdlib ve Afrin bölgesini cihatçı terör gruplarına teslim ederek ülkemizin yanı başında bir şeriat devletini himaye eden A K P'nin savaş naralarıyla ülkemizin başına yeni çoraplar örmesi işten bile değildir. Suriye sorunu değerli yurttaşlar, Suriye sorunu A K P ile başladı, A K P ile çözülemez. Değerli yurttaşlar, son dönem Erdoğan'ın dış siyasette büyük U dönüşlerini izliyoruz. Bu U dönüşlerinin Erdoğan'ın büyük sıkışmasının ve aynı zamanda yirmi yıldır yürüttükleri siyasetin inkarını ve dış siyasette yıllardır savundukları görüş ve politikanın yanlışlığını göstermektedir. Siyasal İslamcılık çökmüştür. A K P yanlışlanmıştır, başarısız olmuştur.
A, politikaları ise emperyalizme hizmet etmiştir. Bu kadar tutarsızlık ve ilkesizliği ortaya koyan A K P'nin yarın hangi konuda büyük U dönüşleri yapacağının da garantisi bulunmamaktadır. Değerli yurttaşlar, <clears throat> aynı zamanda bugün devleti yöneten güvenlik bürokrasisi, bürokrasisinin de eğil olmadığı açık olmalıdır. Türkiye'yi Suriye'de A B D emperyalizminin kuyruğuna takanların bugün Suriye politikasında söz sahibi olması ülkemiz açısından büyük tehlikedir. Meclis komisyon toplantılarında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ve A B D'den madalya alan Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın tutum, davranış ve söylemleri, komisyon toplantılarında devlet adabına yakışmayan üslupları ülkemizin nasıl bir kadro tarafından yönetildiğini göstermesi bakımından herkes için ibretlik olmalıdır. Ülkemizde değerli yurttaşlar büyük bir yönetim sorunu bulunmaktadır. Değerli yurttaşlar, A K P hesap vereceğine herkesi vatan hainliğiyle suçlamayı alışkanlık haline getirdi. Bugün Türkiye terör sorunu ve savaş siyasetiyle karşı karşıyaysa bu durum A K P iktidarının yanlış dış politikasının sonucudur. A K P iktidarı dış politikada hesap vermesi gerekirken bugün savaşı iç siyaset aracı olarak kullanmak istemesi yaklaşan seçimler öncesi yeni bir milliyetçi iklim yaratarak savaşı seçim siyasetine alet etmek istediğinin göstergesidir. Seçimlere giderken A K P kendi suçlarını kapatmaya çalışarak seçimlerde elini güçlendirmenin yolunu yapmaktadır. Geçmişte yaşanan onlarca bombalı katliamların zeminini döşeyen A K P iken böylesi bir zamanda savaş naraları atarak kendi suçlarının üzerine örtme siyaseti emekçi halkımız tarafından net olarak görülmelidir. Ülkemizin en kanlı terör katliamları A K P döneminde ortaya çıkmıştır. A K P'nin teröre karşı mücadele ehliyeti yoktur. Türkiye A K P zihniyetinden kurtulmadıkça terörden de kurtulamaz. Bugün savaş siyaseti bir kez daha Suriye'de yanan ateşe benzin dökmek anlamına gelecektir. Savaş siyaseti Suriye'nin yıkımına ortak olan A K P iktidarının kendini kurtarma siyasetine dönüştürülmek istenmektedir.
Bununla birlikte A K P'nin ülkemizin başına ördüğü bütün dertlerin üzeri savaş siyasetiyle örtülmeye çalışılacaktır. Buna izin verilmemelidir. Bir kez daha ifade etmek gerekir ki, halk düşmanı terör saldırısı gerekçe gösterilerek Suriye'nin kuzeyine yönelik yürütülen savaş siyaseti ne terörün bitirilmesine ne de Suriye'de yaşanan ateşin söndürülmesine hizmet edebilir. Değerli yurttaşlar, ancak terörün son bulması için gereken ilk şart Suriye'de yanan ateşin sönmesidir. Suriye'de yanan ateş söndürülmeden ülkemizin karşı karşıya kaldığı terörün de bitmesi beklenmemelidir. Bugün A K P bir kez daha yangına körükle gitmektedir. Başlatılan savaş siyaseti terörü gerekçe gösterilmesine rağmen Suriye'nin parçalanma siyasetine son, son vermek amacı taşımamaktadır. Bir kez daha savaş tehlikesiyle karşı karşıyayız. A B D emperyalizmi ülkemizi sığınmacılarla, cihatçı çetelerle ve terörle baş başa bırakmıştır. Bu zeminin ortaya çıkmasını sağlayan ve buna yol veren ise A B D emperyalizminin taşeronluğunu üstlenen A K P'den başkası değildir. Değerli yurttaşlar, ülkemizin büyük sorunları var. Bu sorunların nedeni ise yirmi yıllık iktidardır. Tek tek sıralayalım. Türkiye'yi uyuşturucu trafiğinin merkez üssü haline getiren A K P, devleti tarikatlara teslim eden A K P, ülkenin bütün ekonomik değerlerini özelleştirme adıyla yerli ve yabancı sermaye peşkeş çeken A K P, sığınmacılar sorununu ülkenin başına bela eden A K P, onlarca bombalı katliam ve terör saldırısı yaşadık. Türkiye'nin terörün hedef haline getiren ve bu zemini döşeyen A K P'dir. Ülkemizin hemen yanı başında, Hatay'ın güneyinde emperyalizm aparatı cihatçı terör örgütlerinin şeriat emirliğini kurdurtan A K P. Sıcak paraya bağımlı ve inşaat patronlarını zengin eden bir ekonomi siyasetiyle ülkeyi ekonomik krizle baş başa bırakan yine A K P. FETÖ'cü darbe girişiminin yaşanmasına fırsat veren ve FETÖ'cülere zamanında yol veren yine A K P. Bugün herkesi gayrimilli olmakla suçluyor, ülkenin yönetimine yeniden talip olmak isteyen de A K P. Yağma yok, artık yeter diyoruz. Artık A K P iktidarının ülkeyi yeni felaketlere sürmesi, e, bulaştırmasına, sürmesine izin vermiyor. Değerli yurttaşlar, Düzce'de yaşadığımız deprem bir kez daha ülkemizin deprem tehlikesini hepimize hatırlattı. Buradan Düzceli yurttaşlarımıza büyük geçmiş olsun diyoruz. Basın toplantımızı bitirirken deprem tehlikesine karşı kentsel dönüşüm yerine rantsal dönüşümü hayata geçiren A K P'yi yurttaşlarımızın vicdanlarına havale ediyoruz. Halktan toplanan deprem paralarını kullandık, duble yol yaptık diyenlerin sözlerine de, hamasetine de, propagandasına da ülkemizin karnı artık tok. Değerli yurttaşlar, basın toplantımızı burada sonlandırıyor. Sizleri, bizi dinleyen, dinleyenleri, bütün yurttaşlarımızı buradan selamlıyoruz, saygılar sunuyoruz.